Evet gençler, analiz testine baktım, bunları çözemiyorum ben diye üzülmeyin. Şimdi nasıl çözüldüğünü öğreneceksiniz. Soru bir. Bir katlama sorusu vermiş. Hemen katlama sorusunda ne yapacaktık? Eski haline geri getirecektik. Getirdim. Bakın şurası C. İlk hale benzedi. Tamam. Şimdi bakın. Ne üzerinde katlamış? Görüyorsunuz şu D B üzerinde. Hangi kenar üzerinde katladıysa burası açı ortaydı. Bakın burası doksan derece mi? doksan derece açı ortaysa kırk beş kırk beş mi böler? Evet. Dikkat edin şu üçgende burası kırk beş ise şurası da kırk beş olması için otuz olur. E tamam, bundan sonra bitti. otuz ise burası altmış mı? Evet. otuzun karşısına A dersem altmışın karşısına A kök üç derim. doksanın karşısına iki A derim. Bana ne soruyormuş? B C üssü. B C üssü iki A'ymış. A C üssü bakın şurası A'ymış. A'ları şutladık. iki geldi. Katlamayı anladık. Geldik buraya. Bakalım şimdi. Yine bir katlama sorusu. Hemen eski haline geri getiriyorum. Evet, geldik. Sonra bakın burası B noktası oldu artık. Şuranın tamamı on altıymış. Buraya A dersem şuraya on altı eksi A diyebilirim. Neyin üzerinde katlanmış hacılar? D B. Neydi kural? D B üzerinde katlandıysa burası açı ortay. E bu da B geldi. B üstüne şuraya katlamadık mı üst üste? O zaman burası doksan derecedir. Yani bir ikizkenar çıkmıştır. E tamam. O zaman burası A ise bu da A mı? Evet. Zaten A C'yi sekiz vermiş. Bakın şurada şöyle bir üçgen çıktı mı? sekiz, on altı eksi A, A. Şurası da doksan. E hacı, o zaman buradan hocam ben Pisagor yaparım. Ya hiç Pisagor yapmayla uğraşma. Bak gel. Daha kolay bir yöntem olabilir mi? Acaba özel üçgen var mı diye düşünüyorum. altı, sekiz, on aklıma geldi. altı, sekiz, on olması için şurası, e, on olsa bakın on altıdan on çıktı. altının karesi, sekizin karesi, onun karesi oldu. O zaman A'ya ben altı diyebilir miymişim? Evet. A altıymış. Tamam. A altıymış. Pardon, A onmuş. A'yı on dedik ya. Niye altı diyorsunuz? Kimse de beni düzeltmiyor. Kendi kendime çözüyorum ha. Geldim D B'ye. D B'yi bulalım. Şimdi A'yı on bulduk. O zaman hemen bakıyorum. Başka ne biliyorum? A'yı on buldum.
Neredeyiz? D E lazım. Şimdi önce üçgende şuna bakmamız lazım. Baktık. Şurası on altıydı. Şurası sekizdi. Dik kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök beş katıdır. sekiz kök beş. Tamamı sekiz kök beş ise burası dört kök beş, dört kök beş diye ayrılır. E şurada gelin Pisagor yapın. Üçüncü adımda deyin ki hocam burası dört kök beş. Burası zaten sorulan, bu da on. O zaman x'in karesi artı dört kök beşin karesi eşittir onun karesi. X kare artı seksen eşittir yüz. X kare eşittir sekseni karşıya şutladım. Eksi olarak geçti. O zaman x kare yirmi ise x kök yirmi. O da bakın dört çarpı beşten dört dışarıya iki diye çıktığı için iki kök beş yapar Adana. Geldim üçüncü soruya. A B C üçgeninin çevresini soruyor. Açıortayı gördünüz mü? Evet. O zaman diyorsunuz ki sekizin olduğu yer, pardon sekiz nereden geldi? üçün olduğu yer üç kat hacı, beşin olduğu yer beş kat hacı. Çünkü bunun buna bölümü, bunun buna bölümüne eşitti. E tamam. Burada şöyle bir üçgen oldu. Dikkat edin. üç kat, doksan, e beş kat. E burada üç, dört, beş özel üçgenini gördük değil mi? Burası dört kattır. E dört kat dediği yere adam sekiz dememiş mi? Nereden biliyorum? Bakın beş, üç, sekiz. O zaman şutla kata iki de. E tamam, bunun çevresi şu değil mi? beş kat artı üç kat artı bir de sekiz. E sekiz kat artı sekiz. E ben katı iki buldum hocam. Götürüm yazayım. Tamam. O zaman on altı mı oldu sekiz kere ikiden? on altı artı sekizden yirmi dört geldi. Geçtik. Yine katlama. Ya biz katlamayı öğrendik. Hemen dedik ki eski haline geri getirelim. Getirdim. on ikiyi yerine koyayım. Şuranın tamamı on beşti. Şöyle bakın on iki ise bu B noktasını B üstüne götürdüyseniz burası da doksan ve bu on iki ise burası da on ikidir. Buraya kaç kalır? üç. on beş olması için. Aynı zamanda burası da açıortaydır hocam diyorsunuz. Evet. Şimdi bakın on iki, on beş ise burası kaç olur? Bakın bu e, dördün üç katı. Bu beşin üç katı. dört, beş. O zaman burası da üçün üç katından dokuz olmalı. Tamam. E şimdi katlama sorularında neyin üzerinde katladıysak, bakın A D'nin katlamışız. Orası açıortay olmuyor muydu? O zaman bu üçgeni şöyle görelim. Açıortayı görebilmek için on iki, on beş, bakın açıortay. E, o zaman burası on ikinin katı. Burası da on beşin katı olacak. Hocam bunları ben sadeleştireyim. İkisi de üçe bölünür. Yani aslında dört kata beş kat diyebilirim. E, olur. O zaman buranın tamamı dokuz kat mı?
Siz ne dediniz B C'ye? dokuz dediniz. Sadeleştirdiniz. Kat kaç kaldı? bir. Demek ki beş kat dediğiniz yer şurası beş. dört kat dediğiniz yer dört. E zaten burası doksan. üç, dört, beşi gördünüz şu mor yerde. O zaman bu da dört. Çevreyi sorduğuna göre dört, üç, beş. Nerenin çevresi bakın? B üssü D, C'yi soruyor. Topluyorum. on iki Denizli. Geçtik. Soru beş. Hemen verilen oranları yazalım. Buraya iki kat dersem buraya üç kat derim. Sebebi şu. üç kere iki altı, üç kere iki altı eşit olması gerekiyor. A B'ye üç kat dedim. A C'ye iki kat dedim. Tamam, bitti. Dış açıortayı gördünüz mü? Dış açıortayda en dışta yüz seksene tamamlayan kısım bunun tamamına oranı, yani üç katın sekiz artı x oranı eşittir. iki K'nın dış açıortay kuralı yapıyorum hacı, başka hiçbir şey yok. X oranı. İçler dışlar. Yapıştır içler dışları. iki kat çarpı sekiz artı x, katları şutladım. üç x eşittir. ikiyi dağıtıyorum. sekiz ile ikiyi çarptım on altı. iki ile sekiz, iki ile x'i çarptım iki x ve bu iki x'i karşıya attım. Eksi geçtiği için x mi oldu? X eşittir on altı. Anam zaten bunu soruyormuş. Geçtim altı. Oo, bu benzerlikler bakın. Şimdi burayı ikiye bölmüş, şurayı, şurayı da ikiye bölmüş. Kesin burada kenar ortay var. Çünkü bunlar kenar ortay. Kenar ortayların birleştiği yere de ağırlık merkezi diyorduk. Sanki öyle bir şey gelecek gibi hissediyorum. Şuradan bir cızığı attım. Şimdi bakınız gençler. Şu K noktası bizim büyük üçgenimizin, yani A B C'nin ağırlık merkezi. Nereden biliyorum? Bu kenarı ikiye bölmüş. Bunu ikiye bölmüş. O zaman bu ağırlık merkezidir. Peki o zaman buraya bir kat dersem kenara yakın olan yere, köşeye yakın olan yere iki kat diyeceğim için buraya kat kat diyebilirim. Peki e hocam şu küçük B K C üçgeninde de sanki bir kenar ortayların kesiştiği yer geldi. Evet bakın görüyor musunuz? Burayı ikiye bölmüş. Burayı da ikiye bölmüş. O zaman burası da L noktası da bunun ağırlık merkezidir. Bakın köşeye yakın olan yer sekiz ise kenara yakın olan yeri dörttür. Tamam. Şimdi büyük üçgene geri dönüyorum. Büyük üçgende burası ağırlık merkezi ise buranın tamamı on sekiz ise geriye kalan kısım ne olması lazım? Yarısı dokuz olması lazım. E bu üçgende de şöyle demedik mi? Bakın.
Şu nokta küçüğün B K C üçgeninin ağırlık merkeziydi. O zaman burası bir katsa burası iki kat olacak. Yani üç katlık kısmı dokuz bulduk bakın. dokuz dedik. Kat dediğimiz o zaman üç mü? Yani şurası üç. O zaman buraya kaç kaldı? altı kaldı. Bir şey daha bulmam lazım. Ama zaten onu bana soru vermiş. D K beş. E, D K beş ise bu da beş, bu da beş. Yani K F de beş olur. Bizim o küçük üçgenimizin kenarları yani K L F'nin altı, dört ve beş olmuş. Toplanınca da on beş olmuş. Geçtik. Evet gençler, tarama analiz testinin sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sıkı çalışın.